Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu benim ilk sesli videom. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile'da, yani PUBG Mobile'da grafikler ultra'ya 90 FPS nasıl alırsınız ve sesi aşırı yükseğe nasıl alırsınız bunu göstereceğim. Hemen şimdi ilk baş Play Store'a giriyoruz. Gördüğünüz gibi. Hemen en üstte buraya GFX Tool PUBG yazıyoruz arkadaşlar. Tek bir uygulamalı. Hemen giriyoruz ve burada ilk çıkan sonucu yüklüyoruz. 3 MB'lık bir uygulama arkadaşlar. Hemen yüklensin, sizlerleyiz. Arkadaşlar, yüklendi. Ondan sonra yüklendikten sonra hemen açıyoruz ve izinlere basıyoruz. Ve gördüğünüz gibi burası da böyle full. Şimdi arkadaşlar, burada graphics yazıyor, görüyorsunuz. Hemen üstten ikinci. Buna basıyoruz. Ultra'ya basıyoruz. Arkadaşlar, burada hemen ultra'ya bastıktan sonra 1.2 globale basıyoruz. Arkadaşlar, ondan sonra bunu ultra yaptıktan sonra Accept'e basıyoruz. Ondan sonra arkadaşlar, Run Game'e basıyoruz. Ve gördüğünüz gibi hemen oyunumuzu açıyor. Arkadaşlar, oyunumuz açıldı. Görüyorsunuz. Neyse, hemen buradan giriyoruz ayarlara. Ayarlar. Ve arkadaşlar, grafiklere giriyoruz. Gördüğünüz gibi her şey ultra ve yüksekte. Tamama basıyoruz. Ayarlar değiştirildi yapıyoruz ve arkadaşlar, bakın burada gördüğünüz gibi her şeyimiz ultra. Şimdi sesi aşırı yükseğe nasıl alırız onu göstereceğim. İşte gördüğünüz gibi aşırı yükseğe alınmıyor. Ya ben de alınıyor arkadaşlar ama sizde alınamayacaktır. Çünkü ben GFX Tool'u çoktan yaptım. Evet, tekrar giriyoruz. Şuradan çıkalım. Hemen şuradan da kapatalım. Arkadaşlar, tekrar GFX Tool'a giriyoruz. GFX Tool ve şimdi en aşağı iniyoruz. İniyoruz, iniyoruz, iniyoruz ve Sound Quality diye bir şey yazıyor şurada işaretlediğim yerde. Basıyoruz. Bunu da ultra yapıyoruz. Globali seçiyoruz. Arkadaşlar, Accept'e basıyoruz. Arkadaşlar, burada Accept'e bastıktan sonra Run Game diyor. Run Game'e basıyoruz. Ve bizi tekrar oyunumuza attı. Fakat oyunumuzu oyundan çıka basıyoruz. Şuradan da kapatıyoruz. Ondan sonra bu işlemi yapıyoruz tabii ki. Tekrar aynı işlemi yapıyoruz. Globali seçiyoruz hemen. Ondan sonra en aşağı iniyoruz. Ve burada Sound Quality yazıyor. Basıyoruz. Ultra'ya alıyoruz. Ve Accept'e basıyoruz.
Ve şu anda Run Game diyor. Run Game'e basıyoruz. Ve şimdi bizi oyunumuza atıyor. Hemen oyun açılsın, sizlerleyiz. Arkadaşlar oyunumuz açıldı. Hemen giriyoruz. Ben zaten biraz önce sıfırladım arkadaşlar yapmadan önce. Sese giriyoruz ve gördüğünüz gibi aşırı yüksekte. Hiçbir şeye dokunmadan arkadaşlar böyle ana ses şöyle yarıda oluyor sizde. Onu da fullleyin. Aşırı yüksekte zaten. Çıktığınız zaman oyundan çıkıp tekrar gelin. GFXO'a gerek yok. Çıkıp tekrar gelin. Düzgün çalışması için arkadaşlar. Ve çok güzel kulaklıklarınıza ses kasıp çok güzel grafiklerle oynayabilirsiniz. Hemen şimdi bir eğlence parkında grafiklerimizi deneyelim. Evet arkadaşlar şöyle geldik eğlence parkımıza. Şöyle telefonumu ters çevireceğim. Hemen biz de şunları bir algılayalım. Dilek tut. Evet arkadaşlar siz de bunları yapıp böyle ödüller alabilirsiniz. Hemen bir silah alalım. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Ayarlar nasıl? Şimdi tekrar giriyoruz. Grafikler. Aşağı inip arkadaşlar buradan bunlara değil de su yansıtma ayarları ve gölgeleri açıyoruz. Parlaklığı da 106 falan yapalım. Hemen ayarlar değiştirildi. Ve arkadaşlar bakın artık grafikleriniz çok güzel. Bakın şurada bile gölge var. Şöyle bir silah alalım bir tane.
Çok merak ediyorum. Ben ilk defa
Bakalım daha mı yakın gösteriyor. Siz zaten bu farkı anlayacaksınız arkadaşlar. Şimdi bir M762'yi de alalım.
Ay sen de kuralları ihlal ettin. Kesin kaybettin.
Evet.
Nasıl? Var mı hamburger tadı?
Arkadaşlar videoda biraz ses kaymış. Kusura bakmayın. Böyle mermi sesleri şu bu biraz kaymış, kusura bakmayın.
Kafaya uygun bir şey. Hamburger diyor.
Arkadaşlar şöyle şu öbür taraftan gidelim.
Öyle mi diyorsun? Bence boş yere açtın onu.
Evet.
Üzgünüm ama.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar biraz daha yakın.
Efe 2, sen 1. Geçelim diğerine.
Normalde arkadaşlar burayı siz sanki
Fruiti'yi seçti.
şuradan görüyor musunuz gibi gözüküyor. Hatta biraz daha geriden görüyor musunuz gibi. Şurası arkadaşlar neredeyse şurada. Siz zaten bu farkı anlayacaksınız. Hemen bir de dürbün alalım, deneyelim. Arkadaşlar biraz sessiz. Evet.
Bakın şimdi hemen 8x'e takalım AVM'yi. Görüyor musunuz arkadaşlar, daha yakın. Siz şu patin, hatta şu patin olduğu yerden bir deneyin normal ayarlarınızla. Eğer böyle şimdi bir de ultra'yı aldıktan sonra deneyin arkadaşlar. Gerçekten aralarında bayağı bir fark var. Zaten şurada da size gösteriyor. Bakın akıcı da böyle gösteriyor. Ultra HD'yi aldığınız zaman da arkadaşlar böyle gözüküyor. Arkadaşlar umarım size bir yararı olmuştur. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bunları gerçekten